Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz abi. Bugün Buz Diyarı M dördün açılışını yapıyoruz. Ben açamamıştım abi. Dedim ki neden açmıyorum? Neden benim hesabımda Buz Diyarı olmasın dedim. Ve bugün açma kararı aldım. Tabi açmadan önce ufak falan biraz şans getirsin diye normal askeri sandık açalım abi. Şöylelikle bak şu kırmızı üyeyi verirsen benim şansım gelecek. Abi ver bana, ver bana. Tamam tamam, ben inanıyorum ki benim şansım geldi bak. Ben inanıyorum ki buna tek atacağım. Abi tekli tekli açtım ama Bismillahirrahmanirrahim. Geldi abi, geldi abi. Abi işte bu ya. Abi işte, abi işte bu ya. Bu kadar basit abi. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey değil abi. Şöyle buz diyarımıza bir takılım ya. Bak abi şu güzelliğe bakar mısın? Şu güzelliğe bak. Tamam abi bir dakika, açmaya hızlı bir şekilde devam edelim. Bak izle bak, bunu bugün üç level yapacağız abi. Ben inanıyorum. Bas abi, yapıştır gelsin. Ver bana buz diyarı. Ver. Abi çok güzel, çok güzel. Abi ne diyorsun? Tamam güzel, dört parçalık mükemmel. Mükemmel şu an. Tamam güzel güzel güzel. Parçalıkta kurtardık abi. Boya lazım. Bilmiyorum ne kadar lazım bilmiyorum ama boya lazım. Boya vermiyor o kadar çok. Abi hadi yapıştırıyorum bir tane daha. Gelsin abi. Boya ver abi. Boya abi, boya boya. Tamam güzel, sekiz boya. Güzel güzel abi güzel. İdare eder, boya da çıkardık ama bir onu daha açamıyoruz. Bir dakika. Tekli yapıştıracağız. Abi tekliden çıkar mı? Çıkar mı? Çıkmaz. Çıkmaz. Aman versen ölürsün. Hadi. Hadi kanka. Abi yaparsın. Boya ver en azından kanka. Boya. Yaparsın. Yapış. Abi kahretsin ya. Abi sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir dakika. Geliyor. Geliyor. Bak geldi. Tabii abi geldi. Geldi. Şansımız bu kadar abi bizim ya. Bir dakika hemen bakalım bir. Bakalım şuna. Şöyle buz diyarı buradasın. Abi şöyle öldürme efektine bir yükseltelim şunu, tamam mı? Tamam, mükemmel bir şey. Abi abi. Lan kalan şeylere bak. Kalan şeylere bak, kafayı yiyeceğim. Ben akıllanmadım. Bu buz diyarını bugün üç tel yapacağım. Gittim bir üç yüz altmış B C daha yatırdım abi. Tamam mı? Bir dakika, ben bunu bugün üç tel yapacağım. iki boya bir parça lazım. iki boya bir parça, bir onlu da gelir mi? Abi bir onlu daha, bir onlu da gelir misin? Geldin. Parçacık. Abi sen mükemmelsin ya. Sen Allah çarpsın mükemmelsin. Harikasın sen ya. Abi bu kadar şanslı bir insan tanımıyorum abi ben ya. Abi bak şu güzelliğe bak. Hemen level atlat abi. Şuradan üç level yapmayalım mı? Yapmayalım mı bir usta? Yapıştır gitsin ya. Yapıştır gitsin, Allah kahretsin ya. Abi mükemmel bir açılış ya. İlk açılışımız ama mükemmel bir açılış oldu abi. Ne? Arkadaşlar açılışın arkasında adam akıllı bir video çıkartamadığım için çıkan maçlardan kesitler koydum. Bu için kusura bakmayın. Bu arada buz diyarına yetişmeyecek biliyorum ama bir sonraki yükseltilebilir bir silahta sizlerden birisinin hesabına açmak istiyorum o yükseltilebilen bir silahı.
Abi o yüzden yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Kanala abone olup videoyu beğenip videoyu da herhangi bir arkadaşınızla paylaşmak abi. Gereken tek şey bu üç şey ya. Bu kadar basit şeyi de yaparsınız diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bundan sonra son gaz videolara devam. İki günde bir ya da günde bir video atmaya çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere ve bay bay.
Abi daldın mı?
Enemy down.
Tamam. Aldın ya.
Enemy.
Abi
Enemy down. Enemy.
iki
Enemy down. Enemy down.
Yok.
Enemy. Enemy down.
Bir tane daha geliyor. Önümde pusuyor.
Enemy. Enemy down.
Helal abi. E, elinde bir tabanca var.
Ne güzel.
Ama benim ananı
Enemy. Enemy down.
Bra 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 leme zawaka leme zawaka bijeri.
Hayırdır lan?
Leme zawaka
Oy.
Enemy.
bijeri.
Enemy down.
Arkandaki bot değil.
Enemy down.
Yukarıdan da gelen.
Enemy. Enemy down.
Şey
Enemy. Enemy down. Enemy down.
Ne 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 ne. Çok vurdu, çok vurdu. Aa, ona vurma.
Enemy. Enemy down.
Diğeri, diğeri canı yok.
Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must Enemy. Enemy down.
Helal abi.
Still hanging in the balance, not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Ne? Nizanim çünkü.